Gaziantep'in Nurdağı ilçesinde yer alan Atatürk Viyadüğü. Her gün binlerce araç bu dev köprüden geçerken kimse onun derinlerinde yatan karanlık bir sırrı fark etmiyor olabilir. Rivayete göre köprünün ayaklarından biri tamamlanmak üzereyken trajik bir olay yaşanır. Bir işçi en tepeden ayağın içine düşer. Beton henüz yeni dökülmüştür ama dipteki sert zemine çarpan işçi olay yerinde hayatını kaybeder. Cesedi çıkarmak mümkündür ama bunun için bütün ayağın yıkılması gerekir. Bu da hem maliyet hem de zaman kaybı demektir. Firma yetkilileri işçinin ailesine gerçeği anlatır. Cesedi çıkarabiliriz ama ayağı yıkmak zorundayız. Bu da çok büyük bir masraf. Aileye bir teklif sunulur. Eğer ayağın yıkılmasını istemezseniz biz bu maliyeti ödeyelim. Aile çaresizlik içinde parayı kabul eder ve o ayak o günden bugüne içinde o talihsiz işçinin bedeniyle ayakta kalır. Peki bu hikaye gerçekten yaşandı mı? Yoksa yıllardır anlatılan bir şehir efsanesinden mi ibaret? Siz karar verin. Yorumlara düşüncelerinizi yazın. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.